Hazırlıklarımız var yeni yılla alakalı. Bizim yarın akşam sıra gecesi fasıl ve bando takımı eşliğinde bir özel organizasyonumuz olacak. Saat 8 ile gece 1 arası. Tüm hızla şu an için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Yılbaşına hazırlığımız yaklaşık 20 gündür telaş içerisindeyiz. Bir 20 günü buldu bu hazırlıklarımız.
Yani kendinizi hazır hissediyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz bu maça iddialı çıkıyoruz. Yani menüde öncelikle sıcak çorbayla başlıyoruz. Salatalarımız var, ara sıcaklarımız olacak. Ana yemek olarak hindi dolması ve iç pilav eşliğinde düşünüyoruz. Çiğ köftemiz, kaymaklı katmer, karışık meyve, karışık çerez ve meşrubat ikram edeceğiz gelen misafirlerimize. Yani biz alanımız 270 kişilik bir alan. Ama şu anda beklentiler çok yüksek. Biz 270 kişi ağırlayabilecek kapasiteye sahibiz. Muhtemelen de o rakamı yakalayacağız gibime geliyor. Rezervasyonla geliyor bütün misafirler eğer programa katılmayı düşünüyorlarsa tabii. Hani rezervasyon yapıp o saatte gelip programa katılıyorlar misafirlerimiz. Geçen yıla göre bu yıl biraz daha talep fazla. Muhtemelen bu da sezonun vermiş olduğu bereketten kaynaklanıyor. Yani geçen yılla bu yılı kıyasladığımızda bu yıl biraz daha talep fazla gibi görünüyor. Şimdi biz programa bando takımıyla başlayacağız. İlerleyen saatlerde fasıl etkinliğimiz olacak. Sonrasında yine bir solistimiz sahne alacak ve gecenin sonunda da bando takımıyla programı kapatacağız.
Peki yılbaşı gecesinin vazgeçilmezi olan şey nedir sizce?
Bence mırra. Ben öyle düşünüyorum.
Neden?
Gecenin sonunda en azından sindirime yardımcı olduğu için ben mırra olduğunu düşünüyorum.
Yani her işletme gibi tabii bizim de bir hazırlığımız oldu. Fakat biraz ekonomik krizden rezervlerimiz düşük, insanların talebi düşük. Biz de bu savaşta ilerliyoruz. Hayırlısı inşallah. Biz de hemen hemen her akşam sıra gecemiz var. Ama yılbaşına özel çekilişlerimiz olacak. Sanatçı dostlarımız gelecek ve ben ve ekibim çıkacağız burada. Şu an biz rezerv üzerinde çalışıyoruz zaten. Doluluk oranımız da şu an %60'larda falan, %40 falan kaldı. Zaten gördüğünüz gibi burası konuk evi. Öyle 300-500 kişilik bir mekan değil. Yaz olsa terasta açılır da kışın bizim mekanımız zaten 100 kişilik, 120 kişilik bir ortalama Bir yerimiz var. Dostlarımızı bekliyoruz ama geçen yıla nazaren, yani geçen yıl daha güzeldi, daha iyiydi. Talep daha çoktu. Fakat bu yıl biraz düşük oldu, maliyet yüksek. Geçen yıl 160 liraydı, 200 liraydı. Bugün bu yıl 400 liradan 1500 liraya kadar çıkıyor kişi başı. Tabii bizde öyle değil, bizde 400 lira. Bunların içerisinde yemeğimiz de var, tatlımız var, ara sıcaklarımız var, mevsim meyvesi var. Hepsi içerisinde. Yemeklerde mesela günümüz konuk evlerinde bayağı has patlıcanlı kebap falan var. Domatesli kebap var, sade kebap var. Biz tam tersi bu sene çöp şiş vermeye karar verdik. İşte kuşbaşı var, ciğer, kuzu ciğerimiz var. Ondan sonra tavuk kanat var. Çiğ köftemiz var, tatlı var, patlamış mısır var, sigara böreği var, içli köftemiz var. Bunlar hepsi ikramdır dostlarımıza. Bence 400 liraya bir şey gelmiyor şu an.
Buraya gelen misafirler ne yapıyorlar? Hani böyle otelde genelde çok bir vakit geçirmiyorlar. Tarihi yerleri geziyorlar, müzeler vesaire derken yorgun argın geliyorlar otele ve hemen çekip dinlenmek istiyor tabii, uyumak istiyor. Biz de o yüzden o sessizliği korumak istiyoruz burada. Öncelikli hedefimiz o. Ama belirli günlerde tabii yılbaşı gibi özel günlerde program yapacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi otelimiz doldu neredeyse. Yani rağbet görüyor yılbaşına işte artık nasıl diyeyim, Urfa'nın zaten ikliminden dolayı hani kışın da elverişli oluyor tatillere, tatil bölgeleri olarak rövanşta.